Evet sevgili dostlar, evde kal yemek tariflerinde bugün sizler için yapacağım tarif kuru fasulye. Bizim milli yemeğimiz gibi bir şey. Ee, ilk olarak malzemeleri tanıtıyorum. Ee, bir gün öncesinden suda beklettiğimiz ve suyunu gördüğünüz gibi güzelce çekmiş bir kuru fasulyelerimiz var. Yaklaşık iki, iki buçuk su bardağı kadar. Ee, iki tam boy biber, araya bir de kapya biber de sıkıştırdım. Güzel bir aroma verdiğini düşünüyorum. Bir büyük boy domatesimiz doğranmış şekilde. Ee, birer kaşık, birer yemek kaşığı hem biber hem domates salçamız, kıyılmış soğanımız ve tuz, karabiber, acı biber ve olmazsa olmazımız sızma zeytinyağı. Yemek suyumuzu da daha sonra buradan ekleyeceğiz zaten. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Evet dostlar, yemeğimizi yaptık, servisimize sunduk. Yanına ben daha sonra da hemen bir pilav, soğan doğradım. Ee, ekmeğimiz ve cacığı da yaptım. Hepimize afiyet olsun. Tarifimi deneyin. Mutlaka memnun kalacaksınız. Seviyorum hepinizi. Evde kalın, sağlıklı kalın.